Evet, genç birisini bulduk burada. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz biz de.
Heyecanlandım.
Çıktık buraya.
Yani siyasi soru soruyorsunuz galiba.
Siyasi isterseniz siyasi sorarız. <laughs>
Sorun buyurun yani.
O zaman en son seçim oldu gündemde. Seçim hakkında ne düşünüyorsunuz?
Seçim hakkında yani çok büyük bir hayal kırıklığına uğradım açıkçası. Ben daha muhalefetin oyunun daha yüksek olmasını bekliyordum. Yani bu ülkedeki duruma bakarsak, bu ekonomik duruma bakarsak, yani hiçbirimizin gelecek kaygısı var hepimizin şu an burada. Ben şahsen çok kaygılıyım. Hani ekonomiden de ziyade iş bulamamaktan, istediğim üniversiteye gidememekten çok fazla şeyden kaygılıyım. Ama yani insanların bu tercihi yapması çok ağrıma gitti açıkçası. Karşı taraftaki blokta kadın haklarına saygısızlık varken bu kadar ırkçılık varken gelip de insanların tekrar aynı kişiye 20 yıldır seçtikleri kişiyi tekrar seçmesi çok ağrıma gitti. Diyecek bir şey bulamıyorum. Bir şey de diyemiyorum.
Siz oy kullandınız mı?
Ben 2 ayla kaçırdım.
2 ayla kaçırmış bir Z kuşağı var yanımızda. Hayal kırıklığı.
Evet, maalesef.
İkinci tura kaldı. Sizce kim kazanır ikinci turda?
Açıkçası eğer ki veriler doğruysa çok bir ümidim yok. Ama bugün de görüyoruz. Doğu'da mesela bazı sandıklarda partilerin oyları çalınmış. Eğer hani böyle bir oy çalma durumu varsa ve ikinci turda daha iyi sahip çıkılabilirse bu sandıklara bir ümidim var açıkçası. Ama çok da değil.
Hayırlısı olsun.
Evet.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonominin çok kötü olduğunu düşünüyorum. Ekonomiye düşünecek bir ekonomimiz olmadığını düşünüyorum. Yani alamıyoruz hiçbir istediğimizi, istediğimiz gibi yaşayamıyoruz. Ha, burada geliyor, az önce teyzemiz de söyledi işte biz nereleri gördük falan diye ama kıyasladıkları hükümetler zaten şu anda iktidara geçmeye çalışan bir hükümet değildi. Hani biraz bilinçsizce konuşuyorlar. İşte yani gözünün önündekileri görmediklerini düşünüyorum ve neyse çok da bir şey demeyeyim.